Arkadaşlar merhaba. Ceplik nokta com olarak bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy serisi akıllı cihazlarda numara engellemesinin nasıl yapıldığını ve engellenen numaranın engelinin nasıl kaldırıldığını göstereceğiz. Numara engellemesi yaptığınızda engellediğiniz numara sizi aradığı takdirde telefonunuz direkt olarak meşgule düşer. Yani bu şekilde numara size ulaşamaz. Engellemeyi kaldırdığınızda da tam aksine numara size rahatlıkla ulaşabilir. Engellemeyi yapabilmek için arama ayarları bölümüne gitmelisiniz. Bunun için menü üzerinden ayarlar, arama yörüngesini kullanmalısınız. Arama reddetme seçeneği ilk sırada olacak. Arama reddetmeye girdiğinizde burada iki farklı seçenek yer alır. Otomatik reddetme modu ve otomatik reddedilecekler listesi şeklinde. Otomatik reddedilecekler listesine girip burada hemen sağ tarafta, yani üst kısımda oluşturun yanındaki artıya bir kez dokunduğunuzda sizden bir numara ister. Engellemek istediğiniz numarayı girip tamam ve kaydet yaptığınızda numara engellenmiş olur. Aynı şekilde numaranın engelini kaldırmak için de ilgili bölümdeki sil kutucuğuna dokunmalısınız. Sil kutucuğuna dokunduğunuzda, seçimi yaptığınızda telefon engellemeleri siler. Şu şekilde bir engelleme de sağlanabilir. Öncelikle numarayı aramanız gerekiyor telefonunuz üzerinden. Rehberden kayıtlı birisini arıyorum ve bunun arama kaydına geçmesini sağlıyorum. Arama kaydında ilgili numaranın üzerine basılı tuttuğunuzda reddedilen listesine ekle diye bir seçenek var. Reddedilen listesine ekle dediğinizde numara engellenmiş olacak. Engeli kaldırmak için yine aynı şekilde arama ayarlarına gitmeniz lazım. Arama ayarlarına gidebileceğiniz diğer bir yer ise arama kaydında seçenekler tuşu. Seçenekler tuşuna bastığınızda arama ayarlarına rahatlıkla direkt olarak ulaşabilirsiniz. Burada arama reddetme seçeneğinden yine reddedilecekler listesini bulup engellediğiniz numarayı sil butonuyla kaldırabilirsiniz. İşlem bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle.